Şu an BİM'e geldim. Bakalım. BİM'e geldim. Galiba dediğim içecek bu. 14 liraymış. Bir alıp deneyeyim. Ödemeye gidelim. 14 liraymış, ucuz.
Bir tadına bakalım. <laughs> Öf, bir şey kokuyor. Ağız çalkalama suyu kokuyor, gargara. Bakalım. Bu gazlıymış. Ben asit içmiyorum. <laughs> Bana yasak. Ha, gazlı içecek yazıyor ya. Küçük yazıyor. Ne bileyim ben, burasında yazmıyor ki. Ben 9 senedir içmiyorum. Ama hadi son kez bir daha içelim. Fena değil. Ama dediğim gibi nane daha baskın, limon değil de. 5 üzerinden, kendi açımdan söylemiyorum. Genel olarak böyle içilebilir bir şey mi diye bakıyorum ama 5 üzerinden 4 bence. Evet.